Hiçbir şey söylemedi.
Tamam. Sen yanında gidersin. Peri! Tuvalette mi bu? Lan Peri.
Abi müsait değildir belki.
Ama müsait olması lazım. Doktora geç kalıyoruz. Aç şunu, aç şunu. Peri! Lan.
Abi tamam, tamam, tamam. Ben de var yedek anahtar, sakin. Hiç.
Peri! Yok. Bak bakayım oraya.
Yok.
Bebeğimden vazgeçmeyeceğim Mehmet. Sancar, ne yap et bul bu kızı. Tamam mı? Bul. Bak bul. Seni dinliyorum.
Baban tekmil konsey üyelerini Rize'ye çağırmış. Nedir durum, var mı bir bilgin?
Var. Var ama biraz keyfin kaçacak. Babam konseyi Rize'ye topluyor. Yani tercüme edeyim ben sana. Sen tekrardan muavin koltuğuna geçiyorsun. Artık önüne ne verilirse onu yiyip ya Rabbi şükür diyeceksin mecbur. Tatsız değil mi? Konsey burada toplanacakmış. Bu arada otelin adı Cuk Aslım Otel.
Tamam ula. Zehrini akıttıysan bas git hadi.
Yani Kemal Reis, sen bana değil babama kızgınsın. Konsey toplantısında olacak mısın?
Bensiz bu şehirde toplanabilirler mi?
Güzel. Şimdi şöyle, toplantıdan sonra ikimizin de işini soğutacak bir teklifim olacak sana. Tamam?
Ha şimdi şimdi indik ya. Şimdi indik Rize'ye. Ee, Osman Reis çağırmış. Acil dedi yani. Size icabet etmek zorundayız.
Sebebini de söyledim peki Osman Bey?
Yok bir şey demedi. Gelin dedi, yüz yüzeyken konuşuruz dedi yani.
Tam abime yaraşır hareketler bunlar. Tamam bak, toplantıdan sonra hemen beni arıyorsun. Noktasına virgülüne kadar ne olup bittiğini öğrenmek istiyorum.
Tamam tamam ilk ilk seni arayacağım. Hiç kafanı yorma.